Merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Kazakistan, Rusya'nın toprak iddiaları ve Kazakistan'ın egemenliği, Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından asırlarca süren Rus işgalinden kurtularak bağımsızlığını kazanan Kazakistan, 1990'ların başında pek çok problemle karşılaşmasına rağmen izlediği rasyonel ve aktif politika ile sorunlarını önemli ölçüde çözmüş ve Orta Asya'daki ağırlığını arttırmıştır. Dünyanın en geniş topraklarına sahip 9. ülkesi konumunda bulunan ve yeraltı kaynakları bakımından da oldukça zengin olan Kazakistan hem ekonomik olarak hızla kalkınmış hem de son yıllarda uluslararası ilişkilerde görünürlüğü önemli ölçüde artmıştır. Sağladığı ekonomik ve siyasi istikrar ile Orta Asya'da ön plana çıkan Kazakistan, uygulamaya çalıştığı çok yönlü dış politikasıyla da her geçen yıl bağımsızlığını pekiştirmektedir. Bütün bunlara rağmen zaman zaman komşu Rusya'dan Kazakistan'ın kuzeyine dair yapılan yorumlar ülkede büyük bir tepkiyle karşılanmaktadır. Nitekim 2020 yılı sona ererken Rusya parlamentosunun alt meclisi olan Devlet Duması'nın iki üyesi Nikonov ve Fedorov'un Kazakistan'ın mevcut topraklarını Rusya'nın bir hediyesi olarak nitelendirmesi ve ardından Çin'in Kazakistan'ı vaat edilmiş topraklar olarak görmesi Moskova, Nur Sultan ve Pekin arasında önemli bir kriz oluşturmuştur. Bu detaylara girmeden önce şunu da hatırlatmakta fayda var. Kazakistan, Karabağ olayları sırasında Dışişleri Bakanlığı tarafından Ermenistan'ın bağımsızlık gününü kutlamıştır. Bu da ayrı bir mesele. Şu an buna girmiyoruz. Rusya Devlet Duması Eğitim ve Bilim Komitesi Başkanı Vyacheslav Nikonov 10 Aralık'ta Rus Devlet Televizyonu'nda yayınlanan bir programda Kuzey Kazakistan'da hiç yerleşim yoktu. Şu anda Kazakistan olarak bilinen yerin çoğu eskiden ıssız topraklardı. Bugünkü Kazakistan toprakları Rusya ve Sovyetler Birliği'nin büyük bir hediyesi dedi. Bu programdan birkaç gün sonra milliyetçi söylemleriyle tanınan Duma üyesi Yevgeni Fedorov da katıldığı bir yayında Kazakistan'ın topraklarına sahip olma süreci birisinin arkadaşına araba hediye etmesine benzer bir durum. Sovyetler Birliği bu toprakları Kazakistan'a kiraladı açıklamasında bulundu. Bu kabul edilemez açıklamaların ardından Kazakistan Dışişleri Bakanlığı'na çağrılan Rusya Federasyonu Maslahat Güzarı'na nota verildi. Ayrıca bazı Rus siyasetçilerin Kazakistan'a yönelik sözleri sebebiyle bu kişilere ülkeye giriş yasağı getirildi. Rus devlet adamlarının bu türden beyanlarda bulunmalarını önlemek amacıyla tedbir alınmalıdır açıklamasını yaptı Kazakistan. Bu süreçte Kazak vatandaşları da hem eylemlerle hem de sosyal medyadan bu açıklamalara büyük tepki gösterdi. Kazakistan'ın kurucu Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev ise 15 Aralık Bağımsızlık Günü'nde yaptığı konuşmada Kazaklar Altay'dan Hazar Denizi'ne, Siriderya'dan İrtiş Nehri'ne kadar geniş bir vadide yaşayan cesur ataların torunlarıdır ve bu geniş toprakların da mirasçılarıdır diyerek bu açıklamalara karşılık verdi. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev de 5 Ocak'ta yayınlanan makalesinde dışarıdan hiç kimse Kazaklara bu geniş toprakları armağan etmedi, İkili anlaşmalarla oluşturulmuş ve uluslararası kabul görmüş topraklarımız var. Kimse bundan şüphe edemez. Özgürlük bize kolay gelmedi. Bağımsızlık her şeyden değerlidir ifadesiyle tepkisini net bir biçimde gösterdi. Bu noktada bu söylem ve tartışmaların yeni olmadığını da belirtmemiz gerekiyor. Rus yetkililer zaman zaman Nur Sultan üzerine bir baskı aracı olarak ve ülkedeki nüfuzlarını arttırmak amacıyla bu asılsız iddiaları sık sık gündeme taşımaktadır. Nitekim 2014 yılında Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin de Kazakların 1991 yılından önce hiçbir devlet kuramadıklarını iddia etmiştir. Sovyetler Birliği'nin ardından kurulan Rusya Federasyonu içinde zaman zaman Ukrayna'nın doğusu ve Kırım, Gürcistan'ın kuzeyinde bulunan Abazya, Güney Osatya ve Kazakistan'ın kuzeyine dair Rus dünyası söylemi gündeme gelmiştir. Bu söylemde bölgeye özellikle Sovyetler Birliği döneminde yerleştirilmiş olan Rus nüfusa dayandırılmakta ve buralar Moskova'nın doğrudan nüfuz alanı olarak görülmektedir. Nitekim Kırım'ı işgal eden Güney Osatya, Abazya ve Ukrayna'nın doğusunda istikrarsızlık oluşturan Moskova nihayetinde Karabağ'da da istikrarı bozmaktadır. Kazakistan'ın kuzeyinde Rusya'nın yeni bir arayış içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla sıradaki yer muhtemelen Kazakistan olacaktır. Ancak Kazakistan bu tarz bir girişime asla izin vermeyecektir. Kazak halkına göre Kazak halkı bu tarz bir girişime asla izin vermeyecektir. Hem Rus Çarlığı hem de Sovyetler Birliği döneminden gelen Rus yerleşimcilerden dolayı 1989 verilerine göre 16,5 milyon olan Kazakistan nüfusu içinde Kazaklığın oranı yaklaşık %40 iken Rusların oranı da %40'tır. Kalan nüfusun önemli bir kısmı ise Belarus, Alman ve Ukraynalıdır. Bağımsızlıktan sonra Moskova'nın özellikle ülkenin kuzey bölgelerinde yoğunlaşan Rus nüfusa duyduğu ilgi Kazakistan'ın ulusal bütünlüğü için önemli bir tehdit unsuru oluşturmaktadır. Buna rağmen Kazakistan içinde oldukça başarılı bir politika izleyen ve çok ulus yapısını benimsemiş kişiler yönetimde olduğu için Kazakistan'da bu tarz bir sorun öngörülmemektedir. Bununla birlikte dışarıdan gelebilecek olası tehditlere karşı da çeşitli önlemler alınmıştır. Aralık 1998'de Almata'nın yerine Rus nüfusun yoğun olduğu Nur Sultan başkent yapılarak ulusal bütünlüğün sağlanması amaçlanmış. Ayrıca Kazak diasporası da ülkeye davet edilmiştir. Kazak devletinin bu çağrısı ve vaat edilen imkanlar akabinde başta Moğolistan olmak üzere diğer ülkelerden pek çok Kazak ana vatanlarına kesin dönüş yapmıştır. Öte yandan bağımsızlık sonrası süreçte ülkede bulunan Rusların önemli bir kısmı hiçbir baskıyla karşılaşmasalar da geniş gruplar halinde Rusya'ya göç etmeyi tercih etmişlerdir. Ayrıca Kazakların doğum oranlarının Ruslara göre oldukça yüksek olması da demografide değişimi etkilemiştir. Nitekim 2020 verilerine göre 19 milyonu aşan Kazak nüfusunun %70'ini Kazaklar, %18'ini ise Ruslar oluşturmaktadır. Yani Kazakistan ülkesini giderek Ruslardan temizlemektedir. Kazakların ülkede çoğunluğu sağlaması ve Rusların nüfus içerisindeki oranının 1990'lara göre yarı yarıya düşmesi önemli bir başarıdır. Ancak daha da önemli olan Kazak hükümetinin çok uluslu devlet politikasını günümüze kadar başarıyla sürdürmüş olmasıdır. Komşu devletlerin yaşadığının aksine şimdiye kadar Kazakistan'da etnik problemler yaşanmamıştır. Bu durum Kazak hükümetinin uyguladığı politikanın başarısının en açık göstergesidir. Kazakistan'da son yıllarda Kazak ulus bilincinin kuvvetlendiği gözlenmektedir. Nitekim son gelişmeler üzerinde ülkenin kuzeyinde bulunan Petropavl şehrindeki bir grup sivil aktivist, Kazak hükümetinden Rus politikacıların sözlerini kınayan bir mektup hazırlamasını istemiştir. Aktivistler ayrıca şehrin adının da Kazakça Kızıl Yar olarak değiştirilmesini talep etmişlerdir. Daha önce şehrin isminin değiştirilmesi gündeme gelse de bu yönde bir adım atılmamıştır. Ancak son 5 senedir ülkedeki Rusça olan pek çok şehir ismi Kazak Türkçesine döndürülmüştür. Bu tartışmalar yaşanırken Uluslararası Türk Akademisi Kazakistan'da düzenlenen Tarihi ve Kültürel Miras adlı programda Türkologları bir araya getirmiştir. Uzmanlar Kazakistan'ın binlerce yıllık tarihini ortaya koymuş ve geniş kapsamlı bir proje başlatılması konusunda anlaşmışlardır. Sonuç olarak 2008 yılında Gürcistan'a askeri müdahalede bulunan Rusya ve 2014 yılında Kırım'ı işgal eden Rusya'ya gerekli uluslararası tepkinin gösterilmemiş olması yeni uluslararası hak ihlalleri yaşatabilir mi sorusunu akıllara getirmiştir. Yine Karabağ'a yerleşen Rusya'da ses çıkmamaktadır. Nur Sultan ve Moskova arasındaki siyasi, askeri ve ekonomik ilişkiler oldukça gelişmiş olsa da Rus siyasetçilerin son demeçleri Rusya'nın Kazakistan'ın kuzeyine dair bir beklenti içinde olduğunu göstermektedir. Ayrıca 2. Karabağ Savaşı'nın ardından belirli kazanımlar elde etse de geniş perspektifte Güney Kafkasya'daki nüfusu ve prestiji azalan Moskova, Orta Asya'da da benzer süreçlerin yaşanmasından endişe etmektedir. Bu sebeple de bir baskı aracı olarak bu söylemleri gündeme taşımaktadır. Ancak hem Kazak hükümeti hem de Kazakistan halkı tarihi bir bilinçle bu tarz hak ihlallerin karşısında durma konusunda yeterince kararlı görünmektedir. Hoşça kalın.